Facing it all, fearless.
Bir nakladım. Herkese selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Erangel'dayız, grafik şakası modundayız ve Tokyo'ya doğru inişimizi gerçekleştiriyoruz. Umarım keyifli bir maç olur. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Let's go. Ne la o? D B S mi? Al Eren, al al.
Abi adamlara bak, adamlara adamlara.
Al.
I got supplies.
Silah lazım, silah.
Oraya ben tabancayla vuracaktım.
Tamam, ben buldum silah. Silah olmayan var mı?
Form up on me.
Ben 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 ben.
Bende D B S var abi.
Durmuş, bekle.
Mesela az önce tamam atacaktım, etrafıma topladım.
Bekle. Neler yapıyorsun?
Bitti abi bura.
Kaç kişiymiş bunlar?
Şurası var, şurası var.
Watch out. Enemies ahead. Watch out. Watch out.
Şurası var, şurası var.
Canımı azalttı bayağı ya. Şurada durmuş.
Enemies ahead.
Hepsine vurdum ha. Birini akladım. Birini akladım. Raşla. Raşla raşla raşla.
Bomba atacağım, bomba atacağım. Bomba atacağım.
Tamam, ikinci kata. ikinci kata arka odaya. İkinci kat arka oda.
Attım.
Görüş atın. Görüş atın. Benimle gel. Tamam, birini akla.
Sen ciddi misin ya?
Nerede?
Nasıl yani?
Ananı.
Ciddi misin?
Adam beni öldürmek yerine Recep'e vurdu.
Recep'i bitirmeye vuruyor değil mi? Abi bunlar böyle mi oyuncu ya?
Aynen öyle.
Şu oyuncu tipleri artık gerçekten sıkmaya başladı ha, var ya.
Tabii abi.
Kit var mı?
Yok abi. Abi şu binada adam var.
Watch out.
Ne yapalım?
Biliyorum. Görüş açtım bir tane. Dalacağız, yapacak bir şey mi var? Sargı basacağım ama bekle.
Tamam.
Bir tane daha döneyim, dalalım. Tamam, dalıyoruz. Daldık.
Skarlı alın biriniz.
Ya ben alırım.
Bizim ana binada olmuş ya. Ana bina, ana bina. Oy, en az dört bu arada.
Enemies ahead.
Bir nakladım, bir nakladım.
Vurdum.
Abi nakladığım boşlukta. Onu almamız lazım.
Arada mı?
Bombanız var mı? Aynen, araya bomba atın.
Form up on me.
Ver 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 ver. Eren gel. Çabuk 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 çabuk.
Abi yok yok işte orada hayır vardı, şimdi yanlış attım.
Oynayalım abi o zaman, oynayalım. Oynayalım.
Görüş atıyorum.
Attım ben de. Arada bunlar hala muhtemelen görüş. Heh.
Ben hem ben bir dakika atayım hemen.
Geldim durmuş. Bir de ben nakladım. Son bir kaldı. Burada burada çatı. Çatı. Helal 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 helal. Çok iyi.
Görüş attım.
Görüş atsanıza. Hah, aynen ben de
Burada adam var.
Adam var abi.
kit basıp dönüyorum.
Bak sol
Adam var abi burada.
Eren bitirebiliyor mu?
sol camdaymış. Yok yok.
Durmuş bekle, durmuş bekle, durmuş bekle. Helal be. Eren'e döndüm ben.
Tamam abi.
Sağ ol abi.
Üstteki kutuya bakmadım.
Buggy.
Buggy geldi.
Alttaki kutuda da yedi altmış falan var araç.
Sen kimsin bana drive-by atacaksın oğlum? Drive-by'ın efendisi benim. Hayırdır lan? Allah Allah.
Bir tane daha.
Bir araçta.
Bir tane daha. Ben bandajdayım abi.
Birine bir vurdum ki amel defterini yırtıyordum. Eldene vurdum durmuş. Bekle geliyorum ben de. Dur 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 dur.
Lan. Girecek ya Allah.
Hayır, izin vermem.
Oy. Ben bunu bu kamyonun arkasında gördüm abi. Binanın içindeydim. Bu kamyonun etrafına dönerken öbür aracın arkasındaymış.
Reno. Durmuş şu tarafta.
Kaç model abi?
Abi öldü öldü. Kaos Dodge Fam. Bundan sonra Voinsarca Fam'sın kardeşim. Kendine gel.
Abi ben ismimi değiştireceğim o zaman.
Ha.
Bir tane kartım vardı.
Sen ne yapacaksın?
Yapayım. Boyun SARICA falan.
Boyun SARICA fan.
Adam.
Ben de boyun SARICA e, e, uş yapacağım.
Beril var.
Uy.
Adam yeri göstermiyor ya.
Bir seviye yeleğim vardı. Güzel oldu.
Şura drop atacak. Ee, alanda Shooting Range, Severny e, ve School arası kapanacak.
Drop'a mı gideyim?
Drop'a gidebilirsin ya. Fark etmez. Adam yoksa drop'a gidelim. Aynen.
Buraya mı atacak?
Aynen, drop işarette.
İşaretlediğiniz yere mi atacak?
Drop işaret. Aa, sağda ses var. Boş ver drop'u.
Aha. Rozhok tepe duruyorum.
Tamam da çok uzak kalır gibime geldi. Aa, motorla gidiyorlar aşağıda.
Bir birisi atladı. Bak bak abi canı aldı. Bir tane vurdum.
Düştü.
Çekeceğim. Tamam.
Evet arkadaşlar, Tokilerden çıkışımızı gerçekleştirdik. Fişeğe doğru basıyoruz. Şimdiye kadar izlediyseniz bir like'ınızı, bir de aboneliğinizi alırım. Hepinize iyi seyirler. Hadi. Araç değiştirebilir.
İzlemeyenin de
Enemies ahead!
Ama devam et bence.
Lastikler yere dokunursa
Bu fişeğe bastık, bu fişeğe bastık.
abi bu arada abi senin takipçilerine bir şey demek istiyorum buradan. Bilgin olsun.
Söyle Recep bakalım ne diyeceğim.
Çok önemli bir şey abi. Arkadaşlar üç kere beş on beş yapar adam alın.
Benim takipçilerim sana bir adamlık dersi verir Recep. Hayatın boyunca adam olmaktan başka çare kalmaz.
Abi onlar da benim kim oldum tanıyamamış.
artı bir.
Az sağlı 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 sağlı.
Enemies ahead!
Sağlı. Durmuş.
Bayağı mı sağlı?
Aynen şurası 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 şu an.
Enemies ahead!
Tam infoda.
Gördüm.
Şarkımız var mı? Şarkımız var, şarkımız var. Oğlum nasıl düşmüyor?
Baygın verin artık.
Tamam. Finish. İşte bu.
Abi bir an
Değil ya.
Bir şey diyeyim mi?
korktum yani.
Öyle vuruyorum ki düşmüyor abi. Düşmüyor, düşmüyor, düşmüyor. Baktım. Dedim çıldırmışsın sen. A W M var mı? Aldın. Ver gel sekiz vereyim sana.
Var abi. Evet. Abi ben no scope kullanacağım ya.
Attım buraya.
Scope açmıyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar, güzel bir fişek baskınıydı. Güzel aldık adamları. Şimdi çıkıyoruz. Ee, alana doğru ilerliyoruz. on beş yani ne on beş ya? One man squad diye düşünüyorum ben. Solda drop düşüyor durmuş. İstersen oynayabiliriz. Hmm.
Olur abi.
Oynayacağız işte Rozhok School tarafına doğru. Bakalım yaşayan nefes alanı herhangi bir canlı bırakmak istemiyoruz Erangel üstünde.
Bu benim ilk işi işaretlediğim drop sanki lan. Eren ne yapıyorsun?
Olabilir abi.
Ne yapıyorsun?
Olabilir abi.
Abi <laughs> mikrofon açayım dedim.
Ne?
Oha.
Oğlum ne patlaması?
Ne oldu?
Red Zone.
Rezon daha yeni geldi. Sana bir attı da geldi.
Red Zone atmış gelmiş beni patlatıyor burada.
<laughs>
Abi diyor burada. P U B G Mobile.
Eren dibimize gelme.
Yani P U B G Mobile. Araç gidiyor drop'un arkasından. Ta ileriden.
Enemies ahead!
Yakıt az.
Groza'yı aldım. sekiz x varmış, attım buraya. Devam et. Dur, bak şurada durmuş buggy.
Enemies ahead!
Bu yokuştan oynayayım mı?
Oyunu da K N T'm yok ki benim buradan bir tık şey olabilir.
A V M'ler var ya.
Aa, Renault sesi duyuyorum, Renault sesi duyuyorum.
O zaman
Bir dakika.
bizim araç Renault.
Ayrı bir Renault sesi. Durmuş. Almaz mıyım onu? Onu ayırt edemez miyim oğlum?
Bilmiyorum da. Kulaklık kaliteli. Belki hani iki tane. Ne bileyim. Gel bence gidelim hadi abi, alan var ya, boş ver. Renault varsa da köprü bir tane zaten buradan geçer.
Tamam geliyorum. Bir görüş attım arkama da. Görmüyor da bir şey. Geldim bekle. Bayağı vurdum ben de.
Taşa geçin. Hedi var. Hedi var.
Aldım abi.
Z'ye bir yatayım dedim, yokuşta geriye attırdı beni.
Planör var. Kim sürebiliyor?
Ben Recep bilir, deli sprey attırırım yanımdakine.
Tamam.
Ben de motorla takip mi edeyim?
Hadi sür o zaman. Tamam. Hadi sür o zaman. Uçur beni.
Değil mi Recep?
Havada bizi patlatmasınlar da.
Tek merak ettiğim bir şey var abi.
Ne abim?
Bu havada bu inme falan olursa nasıl oluyor?
Paraşüt açıyordur belki.
İşte ben de onu merak ediyordum da sana bir sorayım dedim.
Deneyelim mi? Motor Eren sensin değil mi?
<laughs> Denemeyelim ben.
Deneyelim oğlum, ne olacak?
Abi buggy.
Ha nerede?
Abi solda.
Şurada ben insan gördüm
Yokuşta bak.
Enemies ahead!
ama oğlum.
Diyorum.
Lan atla. Aa! Baygınım.
Lan, lan atla diğeri.
Sis at.
Lan atla diğeri.
Sis at.
Lan atla diğeri bir de.
<laughs>
<laughs>
Abi arkada var.
Patlayıyordu. Patlayıyordu.
Abi atlamayalım bundan sonra inmeyi bekleyelim bence.
Hayır.
Hayır, bir kişi var. Yeleğe falan hasarlanma. Tek diye düşünüyorum. Abi.
Pembeli bayağı yedi.
Arkasındaki sarılı da çok yedi.
Çıkarmayacaklar o zaman bir müddet.
Bunlar bir tık vuruyor olabilir güzel. Vuruyor olabilir güzel.
Oha. Abi biz alana mı gidelim? Ya da adamlara.
Yo yo adamlara gitmeyelim. Onlar zaten
Adam mı ışınlanıyor benden mi var abi? Hadi bakayım.
helal.
Dön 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 alana.
Ah, M iki lot diyeyim ki.
Adam mı var? Geldim, bekle bekle.
Abi evde adam var.
Tamam. Bir görüş atsanıza. Bana sıkıyor.
Çat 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 çat. Helal.
Groza var dropta.
Tamam abi.
Ben bir tane görüş atıyorum evin yanına. Bakalım ne çıkacak.
Tamam abi.
Zaten son üç kişi var.
İçine yatmıştır ya en olmadı başka.
Ha.
Aynen. Bunu sana bırakıyorum abi.
Öldü zaten o ya. Yanıyor daha.
Molotofluyor lan kendini.
Ben molotofladım la onu. Nerede o? İyi oyuncu, iyi oyuncu ama o kadar iyi değil.
Arabanın arkası.
Rank kasılmaz ki ya.
Tepede derken.
Neresi?
Tepe.
Watch out!
Boşa mı attım lan ben bu spreyi?
Baygın verdin sen. Bir tane durmuş.
Aynen abi.
Tamam. Nerede verdin?
Ağacın arkası. Sola.
Reflekse bak be. Helal ki. İşte budur oyun. on beş, on dört, üç daha otuz iki. Harbi bayağı iyi bu arada. Şimdiden hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın.